Hepimiz için.
Bir de bir itirafınız vardı can kurtaranlıktan kalma.
Aha.
Rüyalarınıza giriyormuş galiba.
Ya o biraz çok takla ata ata büyüdü biraz haber kendi içinde. Bu daha önce yaptığımız röportajda geçen bir şeydi. Çok rüyalarıma girip beni uykudan uyandıran bir durum değil. Çünkü kendi mesleğiniz olduğu için zaten normalleşiyor bir saatten sonra ama ölüm her zaman kötü bir şey. Dolayısıyla öyle bir durumdu. Çok hani benim o kadar altını çok çizdiğim bir durum değil zaten.
Ne demek istemişsiniz ki orada?
Neyle alakalı kardeşim?
Ne demek istemişsiniz ki haber böyle çıktı?
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. Elçin Sangu izleyicilerinin yüreğini fena sızlattı. Çöp Adam dizisiyle çarşamba akşamları Star T V ekranlarında devam ediyor. Dizinin farklı hikayesine kapılan izleyiciler özellikle Sangu'nun hakkını vererek canlandırdığı Peri karakterinin içine düşürülen durumdan çok şikayetçi. Peri artık her suçun cezasını çekmek durumunda bırakılması insanları çok üzüyor. Tamer ve ailesinin yaptıkları artık Peri'nin hikayesini ilgiyle izleyenlerin yüreklerini sızlatacak bir noktaya geldi.
six A M and I'm up again. I got tired.